Gel abi.
İnci. 18 yıldır burada yaşıyorum. Ve 18 yıl içinde hep bu yollar böyle. Gelip bakan oluyor ama hiçbir şekilde dönüp de yapan olmuyor. Mesela şu an ortaokula giden oğlum kaç kere buradan düştü. Başı kırıldı. Şu an tıraş olduğunda bütün baş yarılmaları belli oluyor. Mesela hastamız oluyor, kışın hastaneye götüremiyoruz. Mesela erzaklarımızı ta Şehit Çetin Deniz'in oradan yürüyerek getirebiliyoruz. Yani bu mahallenin şartları gerçekten hiç iyi değil. Açılmıyor. Yani yolumuz açılsa bile arabalar gidip gelemiyor. Geçen sene mesela burada araba kaza edecekti, az kala aşağıya düşecekti. Yol dar olduğu için yollar yapılmıyor. Mesela yollar yok. Duvar başvurusuna vardık. Kaç kere eşim gitti duvar başvurusuna. Gelip bakan bile olmadı. Bakan olsa bile yapmıyorlar. Mesela arabalar gelip gidemiyor. Lazım, yapılması lazım. Yani şu merdivenlere bakın. Çok mağduruz. Yolun biraz genişletmesi lazım. Bu duvarların yapılması lazım. Yani bu mahallede hiçbir bakım yok. Hiçbir şekilde belediye tarafından bu mahalleye bakım yapılmıyor.
Rêya me çûnî neha agir berbîte xaniyên me îtfaiye neşê bê. Pîqab jî neşên bêne bêrî. Û mexseda me ku me ev rêke bête çêkirin. Hana agir berbîte xaniyên me Xwedê em neşêm tahmîn hema sojî. Mêj ev rêke qedîm e. Ev rêke qedîm e, ev 50 sal zêde. Ne belediye naçêke. Dîwara dê dene be piçikê fireh ken. Da erebe tê re bên û biçin. 6-7 metre te heye ya çêkinî. Sat dijtênîne. Dixwazîm û me ev rêye bête çêkirinê em jî ji vê sıxıntiyê derkevîn.
Hoş geldiniz. Ben Gıyasettin Kurt. Ben bir esnafım Hakkari'de. Burada oturuyorum. Bu mahalle sakinlerinden biriyim. Bu cadde 1970'lerden beri var. Yalnız buranın yapısı böyle. İnişli çıkışlı olduğu için yağmur suları falan burayı daralttı. İleriden göç olduğu zaman imarsız evler yapıldı burada. Bir sürü dilekçe verdik buranın bir duvar örülmesi için. Veyahut alternatif yol var buranın bir arkasında. Bir 10 metrelik iki vatandaşın arsası var.
Yüzlerce defa gittik, resmi başvuruda bulunduk, il başkanlarına söyledik. Bir türlü bu yola bir çare bulunamadı. Kar yağdığı zaman veyahut yağışlı havalarda kışın arabalar hiç gelmiyor buraya. Ne taksi geliyor ne ambulans geliyor. Dün tane kızım vardı, hastaydı. Arabayı bu yola, aşağıdaki yola getirebildik. Aşağıdaki sokağa ancak gelebildi. Arabalar yollarımıza gelmiyor. O aşağıdaki yoldan getirebiliyoruz ancak. Yoksa araba gelmiyor. 20-30 haneyiz burada, 20-30 eviz burada. Yıllardan beri bu yol var, imarda var. Yani sonradan açılmış bir yol değil bu. Evet, belediye başkanının bilgisi de bu yolda var. Kardeşim az, az ileride kaza yaptı geçen yıl. Arabası az kala uçuyordu ya, bu aşağıdaki evlerin arkasına.